Niğde Esnaflar Odası Başkanı Alim Yeşil, ham maddeye gelen zamlar nedeniyle esnafın da zam yapmak zorunda kaldığını söyledi. Başkan Yeşil ayrıca bu durumu fırsat bilen esnafların fahiş fiyat artışı yapmaması için zabıtalardan esnafları denetlemelerini istedi.
Eğer senin ham maddene, maliyetine artı geldiyse ister istemez bunu da esnaf yansıtmak zorunda. Çünkü niye? Esnaf ucundan ekmek yiyecek ki hayatı, varlığı devam edecek. Bu açıdan sizin de belirttiğiniz gibi son günlerde A'dan Z'ye her şeye zam geliyor. Bunun birinci sebebi ana temel ham maddeye gelen zamlar ister istemez yansıtılıyor. İşte bugün mazota gelen zam ona keza, artı ÖTV'lerden hijyen malzemelerine gelen zamlar ona keza. Dolayısıyla bu piyasaya otomatikman yansıyor. Bundan esnaf biz de memnun değiliz. Şimdi bizlerin, ben giyim sektöründeyim. Günlük atıyorum 100 parça ürün satıyorsam şu anda 60'a 70'e düştü. Yani vatandaşın alım gücü düştüğü takdirde otomatikman bu da piyasaya yansıyor. Bu zamlar esnaftan falan kaynaklanan zamlar değil. Bu zamlar ham maddelere gelen maliyet artışlarından oluşan zamlar. Bir de ben her zaman diyorum, denetleme yapılması gerekiyor. Yani zabıtası da, Ticaret İl Müdürlüğü de, diğer kurumlarda mutlaka çıkıp fiyat tarifesi var mı yok mu, alınan rayiçler neler, bunlara da bakılması gerekiyor.